Barış Gücü'nün bu şekildeki hareketlerine rastladım. Arkasından efendim Barış e, Lefke'yi e, çeşitli gazeteci grupları ziyaret edecek diye geldiler. Orada ben Barış Gücü'nün e, Lefke Kaymakamlık binasının ve yanındaki e, sanat okulu binası var. Onların boşaltılmasını sağladım. Kendi birliğimi oraya yerleştirdim. Geldiler gazeteciler. Gittik. Benim yapımdan, benim kıyafetimden beni ve birliğimi değerlendirmeye çalışan bir gazeteci grubu. Ben yüzde bin eminim onların söyledikleri gibi Newsweek falan filan değil. Onlar C I A mensubuydular. Her neyse, efendim harp muhabiri olduğunu ifade eden bir şahsın bana sorduğu sorular. Orada da yazdığım gibi, efendim siz e, yani ne zamandan beri düşmanla birinci günden itibaren ne yaptınız? Göze göz dişe diş savaştık. Biz onların dedim bize hakim olduğu iddia ettikleri iki tane taburunu benim iki tane bölüğüm halletti. Sonra göze göz dişe kaçanı, ondan sonra kaçanı kovaladık dedim. Peki şimdi ne yapıyorsunuz? Şimdi bu bölgeye hakimiz dedim. yirmi kilometrelik cephem var. Peki kuvvetiniz nedir diyor, soruyor ondan sonra. Bana bunu soruyor. Kuvvet. What is your strength? We are strong enough. Yani affedersiniz, varsa gücün üstüme gelirsin, yoksa konuşma demeye getirdim onlara. Bu bölgede ne kadar? yirmi dört saat kalabilirsiniz. Artık bana soruyorlar. Buyurun kalabilirsiniz ama keşif kollarına dikkat edin, yoksa mermiyi yersiniz gibilerden. Kalmadılar, gittiler. Ve bu suretle yirmi altı Ağustos'ta geri çekilme emrini aldım. Ee, on dördüncü Piyade Alayı'nın birinci taburu gelecek. Biz gece yerinde değiştirme yapacağız diye ışıkla oturduk. Kılavuzlarını hazırladık. Bölgeler nasıl teslim edilecek bunların hepsini planladık. Ve ha bu arada on iki Ağustos'ta ben gittim. Benim yaram yeniden tedavi edildi. Üstü bantlandı. Torpilli hasta olarak uyuşturucu yaptılar. O yarayı kapattılar. Çünkü kapanmamıştı yara. Onu özellikle söylüyorum çünkü üstüne konulan bant yara iyileşince kendiliğinden kalkıyormuş. yirmi altı Ağustos günü ben birliğimi sabahleyin akşam yerinde değiştirme yapılacakken sabah saat beşte Harp Okulu Marşı ile efendim dağ, dağ, işte dağ başına duman almışla bir tabur geldi. Şeyle, traktörlerle ve otobüslerle geldiler.
E, yerinde değiştirme falan yapılmadı. En, en, en zayıf zamanı, birliğin en zayıf zamanı gece değiştirme yapılamadı. Gündüz gün ışığında herkesin gözü önünde biz birliğimizi yerleştirdik. Onlar da bize taarruz etme cesaretini gösteremediler. Gösterselerdi biz gene hallederdik de zayiat verirdik tabiatıyla. Ben gene vukuatlı bölük gelmemişti. Birinci bölüğümü teslim edemedim. Işığı bıraktım, diğerlerini aldım. Yolda giderken Kalahorya ormanlarının üstünde bir bölgeyi işgal edeceğim. Yani Omorfo körfezine bakan bir bölgeyi işgal edeceğim. Bana emir verilmişti. Ön e, keşif kollarımı gönderdim. O bölgeyi keşfettiler. Ben de telsizle irtibat kurdum. <clears throat> O arada onların T M T'nin binasında gittim, bir banyo aldım. Baktım benim yaranın üstündeki bant kendiliğinden ayrıldı. Artık iyileşmiş.
Eyvallah.
Bir banyo yapmış oldum. Günlerdir banyo yapmayan bir vücut. Sonra arabaya bindim. Yolda giderken bu defa emrin değiştiğini aldım. Efendim oraya değil, Kutsavendi'ye gideceksiniz şeklinde. Işıkla irtibat kurdum telsizle. Artık araç telsizlerimiz çalışıyor. O bölüğü teslim et. Ve dedim akşamüstü gel Darboğaz'a, orada kılavuzları bulacaksın. Ben taburu aldım. Kutsavendi köyüne geldim. Yani Güngörke'ye geldim.
Sevendi'de şeyin Rumların otuz ikinci Komando Taburu'nun kışlasına
Taburu ve Komando Eğitim Merkezi. Doğrudur. Çünkü orada çok acı bir hatıram var benim. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Cuma Karaduman, Çavuş Cuma Karaduman'ın şehit düşmesidir.
şey.
Oraya geldim. Akşam saat on buçukta ışık geldi, tekmil verdi. Ben zaten hiç uyumuyorum. İşte bir tane tabur komutanı odası diye bir tane masa var. Oturduk orada, dertleniyoruz. Başçavuş Kasım, benim fedakar arkadaşım, ikmalimi sağlayan, taburumun yiyeceğini, içeceğini, bir tane Toyota kamyon bulmuş, kamyonet bulmuş, oradan sağlayan bir adam. Girdi içeriye. Komutanım dedi, ne var Kasım, gene ne geldin dedim yani. Bak dedi, bir tane tesbih. Dedim, ne demek bu oluyor bu ya? Neden? Sen benim tesbih çektiğimi hiç gördün mü dedi. Komutanım bunu al dedi, sen ya sabır çekmek zorundasın dedi. O tespihi götürüp şimdi Düzce'de e, Güzel Sanatlar Fakültesi'nin e, dekanı olan kızı var, Yıldız.
Ona vereceğim. Ona da söz verdim. Tabii o da benim kızım yani, evladım yani. Onların hepsi benim çocuklarım. Ona vereceğim, ona söz verdim. Dolayısıyla böyle bir, ondan sonra bölgede kaldığımız süre içerisinde Karpas bölgesinde aramalar yaptık. Verilen görevleri yaptık. on iki Mayıs'a kadar geldik. Ama bu arada ee, o bölgede bir gün denetleme olacak. Kara Kuvvetleri Denetleme Kurulu gelecek. Yunan Bozdağı'nda atışlı tatbikat yapılacak. Onun için e, roket atar, yani şeyin Kutsovendi köyünün yanında Rumların kullandığı roket atar. Biz orada hiç atış yapmadık. Orayı bölüğüm temizliyor. Bölgeyi temizliyor. Ben de gazinoda oturuyorum. Bizim subaylarla, görevi olmayan, nöbetçi olmayanlarla sohbet ediyoruz. Bir güm diye bir ses. Dedim çocuklar bu, e, komutanım bu mesele değil falan. Dedim evladım koşun bakayım. Tabii o arada ben koşturarak aşağı inerken bir gel, geldi. Bir tane çavuşumuz şehit. Bir gittim. Hasan Bey inanmazsınız. Bir yiğit adam yatıyor böyle. Kafatası ayrılmış, buradan ayrılmış, beyin dışarıda. O mübarek beyni aldım. Kafatasına yerleştirdim. Üstünü kapattım. Evladım kimse dokunmasın dedim buna. Savcı gelsin, Kolordu savcısı gelsin. Geldi Kolordu savcısı. Bölük komutanı başında. Bir bidonu oynatırken altında patlamamış mermi infilak ediyor. Basınçtan dolayı kafatası ayrılıyor. Çavuş Cuma Karaduman. Onun kaybına çok üzüldüm. Daha fazla üzüldüğüm başka bir olay var. Lefkoşa Kıbrıs'ta, Lefkoşa tarafında yayınlanan bir Rum gazetesinde efendim Sihari Buno'da bir e, Kutsovendi'de bir patlama oldu. Bir Türk askeri daha öldü. Bir Türk köpeği daha eksildi. Aynen bu tabir var. Bir Türk köpeği daha eksildi.
O nasıl duymuşlar onlar?
Bu kadar ahlaksızlık o.
Tabi o dönem şeyler vardı.
Efendim, efendim gayet tabii, gayet tabii.
Rumlar yaşıyordu içimizde.
Bu kadar ahlaksız bir millet, bu kadar kendi menfaatlerine düşkün bir toplum ben asla görmedim. Onlar bize düşman dahi olamadılar.
Cuma Karaduman herhalde Zonguldaklı mıydı?
Bir <clears throat>
Öyle hatırlıyorum ama ben onların biyografilerini yazdım da oradan
bilmiyorum. Ama ama yani e, bu olayı da yaşadım.
çok güzel.
Sonra benim tayinim çıktı. O arada ben e, Eylül ayında falan bir sınava girmiştim. Genel sınavına. Orada seksen bir almışım. E, Dış göreve tayin oldum, çıktı. Brüksel'deki NATO karargahındaki Türk askeri temsili Kara Plan Subaylığına tayin olmuşum. Tayinim çıktı. on iki Mayıs'ta ayrılacağım. on bir Mayıs'ta akşam dolaşıyorum. Koğuşları dolaşıyorum.
Ama bu ara komutanım ilginç bir şey var. Birçok asker, taburlar çekildi. Türkiye'ye döndü. Hava indirme şu falan ama sizin taburunuz Kıbrıs'ta kaldı.
Hayır, Komando Tugayı o zaman Kıbrıs'ta.
Kıbrıs'ta.
Evet.
Sizin taburunuz temelli kaldı.
Ondan sonra benim taburum çelik, çekirdek tabur olarak kaldı.
Kaldı. O çok önemli bir şey yani.
Mesele orada. Ve onun üzerine zaten bir müze yapıldı. O müzede benim bütün, bendeki bütün malzemeler, görüntü.
Yani orada bugünkü komando alayı onun üzerine.
Tabii onun üzerine kuruldu. Biliyorum. Hasan Fehmi Canan. <clears throat> Tüm general. O zaman kurmay albaydı. Bana adam gönderdi. Bir binbaşım geldi. Bendekileri al kardeşim dedim. Feda olsun. Ceridem de dahil olmak üzere bir kopyası vardı Işık'ın imzasıyla. Aslı bende, halen var bende. Ayrıca benim şu anda muhafaza ettiğim ve ibret vesikası olarak aldığım Tugay Komutanı'nın imzasıyla yazılmış iki tane tekmil var. Birisi yirmi Temmuz on beş günlük bir ceride özeti var. Orada orada yirmi iki Temmuz günü, pardon yirmi Temmuz günü o e, Rum çevirmesine karşı yapılan harekatta emri benim verdiğim yazılı. Tugay Komutanı kendi inisiyatifiyle bu emri vermiştir şeklinde yazılı. Bir de onun düzeltmesi var. Komutanın imzası aynen imza. Bende var, şu anda var.
O çok önemli bir şey komutanım. Ben onu bir kopyasını alabilir miyim?
Tabii bende var. Tabii niye almıyorsun yani ama, ama ne olacak?
Ankara'da mı? Yok yok, benim arşivimde dursun.
Senin arşivinde kursun dursun. Hiçbir mahsuru yok. on iki Mayıs akşamı, on bir Mayıs akşamı dolaşıyorum. Bakın Mehmetçiğin sadakatine bakın. Koğuşları dolaşıyorum. Ben farkında değilim. Birinci bölüğün yattığı koğuşa gelmişim. Birinci bölük uyumadığını farkına vardım. Onun habercisi koğuşta kalktı. Orada yazılıdır ceridede. Komutanım dedi, siz tayin oldunuz artık dedi. Bundan sonra bize kim sahip çıkacak dedi. Keskin Sırt'ta siz bizi yalnız bırakmadınız dedi. Bundan sonra kim bize sahip çıkacak? Evladım ben emir aldım. Ben askerim. Tayin oldum, gideceğim. Bundan sonraki bölük komutanınız mutlaka size sahip çıkar, merak etmeyin dedim. Ama büyük bir hüzün ve üzüntü içerisinde ayrıldım.
on iki Mayıs günü sabahleyin bütün tabur toplandı. Ben nöbetçi kulübelerine varıncaya kadar herkese veda ettim. Herkes ağlıyor. Hiç abartmıyorum. Şoförüm ağlıyor. Tabura da veda ettim. Onlara da şunu söyledim. Ben dedim sizinle cehenneme bile giderim. Bu lafı söyledim onlara. Öyle bir tabursunuz siz dedim. Bu vasıflarınızı kaybetmeyin dedim. Ondan sonra ayrıldım. Beni taburun personel subayı Kubilay, astsubay Kubilay yolcu etti. Geldim, bir sırt çantam var zaten. Bir de ganimet olarak bir Yunan bayrağı vesaire var elimde. Bunları sonradan şeye gönderdim. Müzeye gönderdim. Bindim uçağa geldim. Evime kavuştum ve böylece tabii tabii tabii.
Uçakla geldiniz değil mi? Uçakla geldiniz. Peki, durum çok...
Bu durum bu yani.
Tabii bu kadar ayrıntı hiç konuşmamıştık biz.
Evet doğru.
Birçok konuları konuştuk ama işin çok derinlerine indik bugün. Evet komutanım. Harika bir gün geçirdik. Bugün gerçekten e, saatlerdir beraberiz. Zannediyorum beş saattir beraberiz. E, <laughs> sizden asla bıkmayız.
Benden bıkmadınız inşallah.
İnanılmaz haz aldım, inanılmaz mutluluk duydum. Aslında çok konuşmalar yaptık sizinle biz. Kıbrıs'ta, burada defalarca beraber olduk, televizyon programları yaptık falan ama bugün biraz daha sizin de hayatınıza girdik aslında. Çok sağ olun.
Doğrudur.
Biraz çocukluğunuzdan e, kayıp özelinize girdik.
Özelime girdiniz biraz.
Çok sağ olun. Bu tarihi bilgileri bizimle paylaştınız. Bunlar tarihe mal olacak şeyler. Ee, inanıyorum ki gelecek kuşaklara, gelecek nesillere de hep ışık tutacaktır. Çok güzel anılarınız var. Ee, ayrıca kayıtta olmayan, kayıta girmediğimizde çok özel sohbetimiz de oldu. O bende kalacak şeyler. Bana da çok e, ilham verecek şeyler onlar. E, çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu olduk. E, inanın inşallah pazar günü veya pazartesi bakacağız onu. Gene bir beraber olacağız bir pazar sabahı.
Pazar sabahı.
Ona bir program yapacağız. İnşallah beraber olacağız. Evet değerli izleyiciler, Cemal Paşa'mdan son sözlerini alacağız. Çok tarihi bir sohbet gerçekleştirdik kendisiyle. Sağ olsun Ankara'dan kalktılar geldiler. Bu tarihi söyleyişi beraber yaptık. Kendisine sizler adına da şahsım adına da sonsuz teşekkür ediyorum. Ona sağlık, huzur, mutluluk diliyorum. Hep başımızdan eksik olmasın.
Estağfurullah Hasan Bey, başınızda olmakla zaten benim verebileceğim bir şey yok. Ancak mevcudu paylaşmak suretiyle geleceğe bir takım anıları nakletmek suretiyle gelecek nesillere faydalı olma amacına yönelik olarak bu konuşmayı kaydettiniz.
Size teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi Kıbrıs konusunda hayale kapılmadan elden geldiği kadar gerçekçi tespitleri yapmak sizin başlıca hüneriniz. Bu da herkese nasip olmayan bir özellik.
Sağ olun.
Umarım amaç hasıl olmuştur. Ben bana bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim.
Beni özel hayatım kimseyi ilgilendirmez. Ancak bazı soruları cevaplamak üzere özel hayatımdan da notlar aldınız. Bunları samimiyetle ortaya koyduğuma inanıyorum. Onun dışında zaten benim hayattan beklediğim fazla bir şey yok. Amaç tarihi yazanla yapanın birbirine ters düşmeyecek şekilde hareket etmeleridir. Aksi takdirde olaylar içinden çıkılmayacak şekilde bir karakter kazanır diyor Büyük Atatürk. O bakımdan bizler tarihi olaylarda görev almış kişiler olarak elimizden geldiği kadar e,
Şöyle.
elimizden geldiği kadar e, biz e, bu olayları değerlendirerek geleceğe faydalı olmaya çalıştık. Bana bu imkanı verdiğiniz için de çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim komutanım, sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Siz tabii e, oğlunuzla da görüşeceksiniz. Amerika'dan geldi oğlunuz.
Evet, evet, evet.
İsmi Erden Erden Eruç.
Erden, Erden Eruç.
Tabii Erden Bey de değerli izleyiciler, kendisi komutanım anlatsın. Kendisi de rekortmen. E, Sayın komutanımızı örnek almış birisi.
Erden Boğaziçi Üniversitesi mezunu, makine mühendisi ve hem master hem doktora sahibi. Amerika'ya bin dokuz yüz seksen altı yılında gitti ve orada da e, üniversite camiası içerisinde kendini gerek master gerek doktora seviyesinde kabul ettirdi. E, belli bir süre sonra e, Türkiye'de kazandığı dağcılık ve e, doğa düşkünlüğünü orada devam ettirerek e, kendisine bir yol çizdi. Dünyanın etrafında bir proje oluşturdu. Kendisinden önce bu yolda hayatını kaybeden bir İsveçli sporcuyu esas almak suretiyle e, etrafından ve üzerinden around and over kürekle bütün okyanusları geçecek şekilde Atlantik doksan beş günde, Pasifik üç yüz on iki günde, yüz otuz altı günde de Hint Okyanusu'nu geçmek suretiyle bu macerasını tamamladı. Şimdi ikinci defa Pasifik, Kuzey Pasifik'ten geçmek suretiyle İkin, projesinin ikinci kısmını, yani her gittiği kıtanın en yüksek zirvesine çıkmak suretiyle şimdiye kadar Kuzey Amerika'da da Alaska'da McKinley, Avusturya'da, Avustralya'da e, Kosciuszko ve e, Afrika'da da iki bin on bir yılında beraber çıktığımız e, Kilimanjaro'ya tırmandı. Şimdi Everest yollarında teknesini Kuzey Pasifik'i geçti. Muson yağmurlarından sonra kısmet olursa e, Aralık ayında tekrar Everest yollarına devam edecek. Tabii bir maddi imkan sağlanabilirse sponsor çalışmalarını temin etmek için Türkiye'ye geldi. Ondan sonra istikameti kısmetse Gürcistan-Rusya sınırında Elbrus beş bin sekiz yüz küsur. Oraya İzmir Dağcılık Doğa Sporları İhtisas Kulübü olarak biz daha önce çıktığımız için kısmetse ben de dahil olmak üzere, ki ben artık ana kampa gidebilirim. Onun dışında tırmanma gücümün olacağını düşünmüyorum. Ve bir de Güney Amerika'da e, Aconcagua altı bin dokuz yüz küsurluk bir e, dağdır. E, Şili, Peru arasında buraya tırmanmak için gereken e, gayretleri gösterecek ve bu suretle projesinin ikinci kısmını da tamamlamış olacak. Ee, onun dışında bugün Hasan Bey'in de söylediği gibi oğluma kavuşabilmenin özlemi içerisindeyim. Hepinize sağlıklar diliyorum.
Sağ olun komutanım. Tabii o okyanusları geçmekle kalmıyor. Geçtiği yerde de o geçtiği bölgelerin en yüksek dağlarına da çıkıyor.
Doğrudur.
Müthiş bir şey. Başka bir örneği var mı komutanım? Yani o başka dünyada bir örneği de yok.
Yok. Bir Türk dünyaya bedeldir. Örneğinin tek tek e, yaşatıcısı bugün.
Çok vallahi büyük büyük inan gururlandım. Ben de gururlandım.
Tabii bir Türk olarak bundan gurur duymak, ben bunu geçmişte Milli Olimpiyat Komitesi'ne de söylemiş bir kişiyim.
Gururlandım.
iki bin yedi yılında Fair Play ödülü aldığı zaman ben oğlumla gurur duyduğumu ama bundan sonra onun Türk dağcılığının ve Milli Olimpiyat Komitesi'nin oğlu olduğunu, kendisine yardım edilmesi gerektiğini söyledim.
Çok.
Bugüne kadar pek bu konuda benim önerime kıymet verildiğini düşünmüyorum. Ama Erden kendi gücüyle bugüne kadar olanı başardı.
Bravo ya, bravo.
Umarım bundan sonrakini de başarır.
Başarı. Allah yolu açık olsun. Evet değerli izleyiciler, saygılar sunuyoruz herkese. Teşekkür ediyoruz değerli komutanımıza tekrar. Hoşça kalın.